Blok dünyasından herkese merhaba. Şimdi size bir Minecraft'ta hareket algılayıcı göstereceğim. Bu tamamen kendi yapımım. Göreceğinizi sanmıyorum pek. Gördüğünüz gibi şurada ekran var. Kinect de diyebilirsiniz. Farklı bir kanalda benim Kinect çalışmam da vardı. Biraz farklı ondan. Şuradan kısalarsa. Hatta rahatsız olmayın. Evet, gördüğünüz gibi şurayı kapatalım. Ve başlatalım. Örneğin biz gördüğünüz gibi sola geldiğimizde bu sağa geldiğimizde bu da sağa geliyor. İşte ortaya falan gelelim. Gördüğünüz gibi hareket ettiğimizi anlıyor ve hiçbir yere basmıyoruz. Görüyorsunuz, sadece bir şey etrafımıza bize değen bir şey de yok. Ya bu benim buluşum diyebilirim. Ya diye zaten benim buluşum yani. Evet. Nasıl çalıştığına göz atalım. Burada biz bu düğme bastığımızda buradan bir tane, tabi bu sefer olmadı. Bastığımızda buraya experience geliyor. Experience bottle kırılıyor ve içinden experience düşüyor. Bildiğiniz gibi experience da bizi takip ediyor, yani bize gelmeye çalışıyor. Örneğin şöyle göstereyim. Şuraya attım. Şu uzatsam. Örneğin bakın bana doğru geliyor. Bakın yavaş yavaş geliyor. Ve de bunlar pressure plate'e değdiğinde onlara baskı yapıyor. Şuradaki. Örneğin bir tane koyduğumuzda bu bizi takip ediyor ve pressure plate'lere basıyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Çok hızlı olduğunda bazen direkt atlayabiliyor. Normal bir şey. Bir de şöyle denesek.
En iyisi böyle yani. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapılıyor. Bu kadardı. www.blokdunyası.com veya youtube/blokdunyası'ya girerek bizi subscribe olabilir veya sitemize üye olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.